Bugün orijinalini Barry Lamb'in hazırladığı bir video ile karşınızdayım. Kendisi Vassar College Felsefe bölümünde doçent doktor. Aynı zamanda Hi-Fi Nation adlı podcast'i hazırlayan ve sunan kişi. Bu podcast serisinde Barry Lamb çeşitli fikirleri felsefe açısından değerlendiriyor. Bugünkü videomuzun konusu jüri üyelerinin ceza davalarında hüküm verirken sadece suçlu veya suçlu değil değil, bunların arasına denk gelen hükümleri ya da kararları vermesinin mümkün olup olmadığı. Bir gece George evine dönerken saldırıya uğruyor. Saldırgan George'un cüzdanını çalıyor. George saldırganın yüzüne çok bakmadığı için tipini hatırlamıyor ama polis sokakta güvenlik kameraları devrede olduğu için bu görüntüleri izliyor ve kullanılan yüz tanıma yazılımı saldırganın videodaki pürüzlü görüntüsüyle James Borden adlı bir suçlu arasında %60 oranında uyuşma tespit ediyor. Bu arada James Borden'ın sicili gasp ve soygundan epey kabarık. Borden'ın evinde arama yapan polis memuru siyah bir kapüşonlu sweatshirt ile boş kahverengi bir cüzdan buluyor. Borden'ın bu suç işlendiği sırada başka bir yerde olduğunu kanıtlaması da mümkün değil. Tek söylediği o gece evde yalnızmış ve cüzdan da ona aitmiş. Kanıtlara bakan savcı saldırganın Borden olma ihtimalinin %85 olduğunu söylüyor. %85 kulağa çok fazla geliyor olabilir ama eğer bir mahkemede dava görülseydi Borden'ın kolaylıkla suçsuz olduğu ortaya çıkabilirdi. Bunun sebebi Amerikan ceza davalarında ispat yükünün çok yüksek olması. Suçun kanıtlanması için makul şüphenin ötesinde ispat ve delil gerekir. Yani suçun kuşkuya yer vermeyen bir kesinlikle ispat edilmesi lazımdır. Ve makul biri Borden'ın suçlu olduğundan gayet de şüphe duyabilir. Evet, cüzdan gerçekten de George'unkine benziyordu ama kahverengi cüzdanlarda zaten çok yaygın kullanılan bir renktir. %60 yüz eşleşmesine gelirsek o da iyi bir oran ama bu yüzden, daha doğrusu bu yüzün Borden'ın yüzü olmama ihtimali de %40. Bunu da yabana atamayız. Ayrıca siyah kapüşonlu sweatshirtler de epey yaygın. Borden'ın %85 suçlu olma ihtimali var demiştik ama bu %15 ihtimal masum olduğu anlamına da gelir. ABD'nin ceza adaleti sisteminde davaların sonucunda verilen hükümler ya hep ya da hiç mantığındadır. Yani ya oy birliğiyle sanığın makul şüphenin ötesinde suçlu olduğuna karar verilir ki bu durumda şahıs cezalandırılır ya da suçlu olmadığına karar verilir ve şahıs serbest kalır. Ama sanığın belli bir suçu işleyip işlemediği konusunda ciddi belirsizlik olduğunda neden hukuk sistemi sadece suçlu ve suçlu değil şeklinde iki hükümle yetinmek zorunda?
Hakimler veya ABD örneğinde jüriler neden sanığın suçlu olup olmadığı konusundaki gerçek inançlarını yansıtan kararlar vermesin? İskoçya'da işte bu dediğime benzer bir şey yapılıyor. İskoçya'da hakimler üç şekilde hüküm verebiliyor. Suçlu, suçlu değil ve kanıtlanmadı. Kanıtlanmadı şu demek. Sunulan delillere bakıldığında sanığın suçluluğu hakkında makul bir şüpheniz oluşuyor. Evet, ama suçsuzluğu hakkında da makul bir şüpheniz oluşuyor. Hatta neden üç seçenekte kalalım ki? Bazı filozoflar dördüncü seçenek bile önermiş. Kesinlikle suçlu, muhtemelen suçlu, muhtemelen masum ve kesinlikle masum. İstersek işin daha da detayına inip suçluluğu yüzdeyle ifade edebiliriz. Hakimlere veya jürilere daha fazla hüküm seçeneği sunma konusunda gayet iyi argümanlar var. Bu şekilde adalet daha dürüstçe uygulanabilir. Ayrıca gündelik hayatımızda mesela kariyer seçerken, sigorta hizmeti alırken veya ilişkilerimizde ilerlerken kısacası belirsiz koşullar altında nasıl karar verdiğimizi de daha iyi yansıtan bir sistem olur. Bize zarar veren bir davranışta bulunduğunu bildiğimiz arkadaşlarımıza, bize muhtemelen zarar verdiğini bildiğimiz ama bunu kanıtlayamadığımız arkadaşlarımızdan farklı davranırız. Bu iki grup arkadaşa da masum olduğunu bildiğimiz kişilerden farklı davranırız. Sizi muhtemelen dolandırmış biriyle kesinlikle dolandırmamış birine aynı davranmak mantıksız ve ahlaken yanlış gibi görünüyor. Ama şu anki hukuk sisteminde en azından ABD'de hakimler ve jüriler bu şekilde karar veriyor. Suçlu olduğu muhtemel olan ama makul şüphenin ötesinde olmayan bir sanık için suçlu değildir hükmü veriliyor. Oysa aynı hüküm kesinlikle masum olan biri için de veriliyor. Bu hüküm sonucunda iki sanık da serbest bırakılıyor ve ikisinin de siciline tutuklandıkları işleniyor. Bu hüküm muhtemelen suçlu olan ama suçlu olduğu kesin kanıtlanmayan biri için uygun düşebilir. Ancak suçlu olmadığı kesin kanıtlanabilen birinin siciline bu durumun işlenmesi haksızlık olarak görülebilir. O halde tüm sanıkları sadece bu iki kategoriye göre ayırmak yerine orantılı hüküm denen bir sistem getirilebilir ve böylece sadece kesin suçlu olanlar hapsedilirken muhtemelen suçlu olanlar adli kontrol şartıyla serbest bırakılabilir. Ayrıca muhtemelen masum olan kişinin sicilinden tutuklandığı bilgisi silinebilir ve kesinlikle masum olan kişiye de resmi bir özür belgesi veya tazminat verilebilir ya da ikisi birden. Hatta sistem daha da detaylandırılabilir. Mesela saldırı ve soygun için kanunda belirlenen ceza 100 gün hapisse, Borden gibi %80 ihtimal suçu olan biri 100 gün ya da 0 gün yerine 85 gün hapis yatabilir. Ancak böyle bir adalet sisteminin avantajları olsa da buna yapılan itirazlar da çok fazla. Diyelim ki Paul öldürüldüğünde ortamda sadece Layla ve Maria vardı.
Delillere göre ortada sadece bir katil var ama kim olduğu belli değil. Yani bu iki kadından birinin katil olma ihtimali %50. Mevcut adalet sisteminde ikisi de serbest bırakılıyor. Çünkü ikisinin de suçlu olduğu hakkında makul şüphe var. Ama ortada bir haksızlık var. Gerçek katil ceza almamış oldu. Peki orantılı bir sistemde durum ne olurdu? Yöntemlerden biri şu olabilirdi. Kanunda cinayet için belirlenen tam süre 40 yılsa Layla ve Maria orantılı olarak cezalandırılabilirdi. Yani her biri için 20 yıl ceza. Bu yöntemle esas katil 40 değil 20 yıl yatmış olsa da en azından ceza almaktan tamamen sıyrılmış olmuyor. Ama bu sırada masum bir insan da 20 yılını parmaklıkların ardında geçiriyor. Çoğu insan için masum birini hapse atmak, suçlu birini serbest bırakmaktan çok daha büyük bir haksızlık ve adaletsizlik. Alternatif sistemin getirdiği haksızlıklar mevcut sistemin haksızlıklarından çok daha kötü gibi duruyor. Bir başka itiraz da şu. Mevcut sistemdeki yüksek ispat standardı şu demek. Suç işlemezseniz hapse girmeniz genel olarak olası değildir. Yani cezalandırılmaktan kaçınmanın en kolay yolu bu sistemde kanunlara uymaktır. Zaten bizim istediğimiz de bu değil mi? Oysa alternatif sistemde kanunlara uymak yeterli olmaz. Aynı zamanda suç konusunda dolaylı delil sayılabilecek tüm faaliyet ve eylemlerden kaçınmanız gerekir. Mesela soyguncularla özdeşleştirilen kıyafetleri giymek ya da evde tek başına yanında hiçbir şahit yokken oturmak gibi. Bu aktivitelerin yasaklanmasının toplumsal hiçbir faydası yok. Ama herhangi bir delilin hapis cezasıyla sonuçlanabileceği bir sistemde insanların böyle aktivitelerden bile kaçınmak için büyük bir sebebi olur. O halde verilecek hükümleri ve cezaları delillere göre orantılandıran alternatif sisteme karşı ciddi argümanlar var. Ama şimdi hikayenin kilit noktasına geliyorum. Aslında örnek olarak verdiğim Amerika'da sistem tam da böyle işliyor. Ceza davalarının yalnızca %5'inde mahkeme önüne çıkılıyor. Çoğu zaman iddia pazarlığı denen bir yöntem uygulanıyor. Borden örneği içinde muhtemelen iddia pazarlığı yapılırdı ve sonucunda kanunda yazan tam cezanın %85'ini alırdı. Bu da onun suçluluğunun %85'lik bir kısmını yansıtmış olurdu. Ve bu dediğim Borden'ın gerçekten suçlu olup olmadığına bakılmaksızın gerçekleşirdi. O halde orantılı ceza sistemi adaletsizlikle henüz var olmayan hipotetik bir sistemi bırakın, şu anda ABD'de mevcut olarak uygulanan sistemi bile reddetmemiz gerekebilir. Siz ne düşünüyorsunuz?